Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Aa, elektrik gitti. <laughs> Kokusu çok güzel. Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Benim için de güzel geçeceğini umuyorum. Bugün 90 gün challenge'ı başlatmaya karar verdim. Çünkü biliyorsunuz 2025 gelmek üzere ve 2025'in gelmesini beklemek istemedim. Daha 2 ay var. O yüzden hemen şu anda başlamak istiyorum ve 2025'te devam ettirmek istiyorum. O yüzden gelin kendimizi kandırmayı bırakalım ve başlayalım. Öncelikle 90 gün challenge nereden geldi? Ben bayağı bir araştırdım, yani nasıl program yapabilirim, nereden araştırabilirim diye araştırırken karşıma Angel Zheng adlı bir YouTuber karşıma çıktı. Videosunda işte planlamayı nasıl yapmamız gerektiği, bu planlamada neleri değerlendirmemiz gerektiği hakkında da bize yol göstermiş. Kısa bir özet geçersem planlama yapmanın yani 3 gruba ayırmış. Birincisi gün içerisinde yapmakta zorlandığımız şeyleri onun üzerinden değerlendireceğiz. Değerlendirdikten sonra da planlama aşamasına geçiyoruz. O planlama yaptıktan sonra da plan hakkındaki görüşümüzü belirtmemizi de işte istemiş. Daha sonra Notion üzerinden bir tane plan hazırlamış. O plan üzerinden kendimize göre uyarlayacağız ve onu 90 gün boyunca devam ettirmeye çalışacağız. Öncelikle gelin onu birlikte dolduralım. Daha sonrasında doldurduktan sonra ben onları işte bir hafta ne kadarını yapabildim, ne kadarını yapamadım sizinle paylaşacağım. Ve ben bu planı 90 gün boyunca gerçekten elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Bakalım 90 gün sonrasında da sizinle görüşlerimi tekrar paylaştığım video yayınlayacağım. Tamam, o zaman gelin birlikte dolduralım. Daha sonrasında da beni bir hafta boyunca göreceksiniz. Nasıl, ne kadar yaptım, ne kadar yapamadım. Gelin birlikte dolduralım. Şu ekrana geldik. Böyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde ayarlanmış. Daha sonrasında bir tane çember, 8'e bölünmüş bir çember görüyorsunuz. Bunlar onun üzerinden değerlendireceksiniz. Mesela kariyer. Kariyeri ben SAT'ye çalışmak olarak düşündüğüm için gün içerisinde çok yapmakta zorlanmadığım için 10 üzerinden 8 vereceğim. Finans, buna şu anlık çizik atacağım çünkü ne yapacağımı bilemedim. Sağlık konusunda bunu 10 üzerinden 5 vereceğim. Çünkü hiç spor yapmıyorum son zamanlarda. Hiç. Ama sadece dışarıda işlerim olduğu zaman çok fazla yürüdüğüm zamanlar oluyor. Ama onlara çok katmayacağım. Kişisel gelişime de 10 üzerinden 6 vereceğim. Yani fena değil. Ama yine daha iyi olabilir. Eğlence için 10 üzerinden 7 vereceğim. Çünkü ay, yanlış yazdım. Benim için eğlence demek dizi izlemek. O yüzden gün içerisinde dizi izletmeyi çok aksatmadığım için 10 üzerinden 7 vereceğim. Fiziksel. Buna da 10 üzerinden 6 vereceğim. Daha iyi olabilir. İlişkilerim konusunda yani onun hakkında çok bir sakıncam bir şeyim yok. O yüzden 10 üzerinden 9 vereceğim. Buna da 5 üzerinden 10 vereceğim. Tamam. Şimdi doldurdum. Daha sonrasında buraya geliyorum. 90 gün sonrasında kendime hedefler koyacağım. 90 gün sonra ulaşmak istediğim hedefler. Bunlardan bir tanesi kesinlikle SAT'den güzel bir skor almak. O yüzden get a good. Tamam. Bunu da kariyerim olarak işaretleyeceğim. Bir tane daha belirleyelim. Bu da daha sağlıklı bir vücut ve zihin. Bunu da health olarak işaretleyeceğim. Bunu health olarak işaretledim. Şimdi buraya geçelim. Bu da benim o gün içerisinde yapmak istediğim, yani o hafta içerisinde yapmak istediğim etkinlikler, hedefleri belirleyeceğiz. Burada da örnek vermiş. Mesela ben buraya şu an spor yapmayı çok istediğim için hafta içerisinde 3 günümü spora ayırmak. O yüzden doing sport. Şimdi bir tane oluşturalım. Hatta yok, şunu silelim. Bunun yerine yazacağım. Ve şu anda hatta uzun zamandır erken uyanmakta çok zorlanıyorum. O yüzden erken uyanmak. Daha sonrasında SAT'ye gün içerisinde en az 3 saatimi ayırmak. Tamam. Daha sonrasında kitap okumak kesinlikle eklem olmazsa olmaz. Tabii ki de gün içerisinde en az bir saat kitap okumaya ayırmak. Şimdi de yeni şeyler öğrenmeyi de çok istiyorum. O yüzden gün içerisinde bir saatimi yeni bir şey öğrenmeye ayırmak. Onu da buradan hemen yazalım. Ve şu anda gün içerisinde çok fazla sağlıklı beslenemediğimi fark ettim. O yüzden bir gün içerisinde bir öğünümün sağlıklı bir yiyecek olması. O yüzden eat one healthy meal daily. Ve son olarak her hafta bir video yayınlamak.
Tamam. Şimdi bunları doldurduk. Burada da gün içerisindeki mesela buraya day one diyeceğim. Burada günleri böyle buraya basarak yeni bir gün oluşturabiliyorsunuz. Daha sonrasında eğer hepsini yaptıysanız gün içerisinde buraya da complete all derseniz direkt hepsi kendisi dolduruyor. Daha sonrasında o gün içerisinde nasıl geçti, kolay mıydı, orta ya da zordu. Bunlardan üç içerisinden bir tanesini belirleyeceksiniz. Sonra da o size analiz yapacak. Daha sonrasında o analizi de inceleyebilirsiniz. Buraya ben day one dedim. Buraya SAT prep ne kalmış? Onu boş mu bıraksam? Ona da şöyle ekleyebiliriz. Basit bir şey. Biyoloji. Günde bir saatimi biyolojiye ayırmak. Ya da hayır, öyle demeyelim. Zaten buraya yeni bir şey öğrenmek yazdım. O yüzden buraya günlük tutmak diyelim. Bir diary yazacağım buraya. Daily. Bunu da buraya yazacağım. Yazdım. Sonra buraya işaretleyeceğim ve daha sonrasında buraya böyle devam edecek. Bakalım nasıl geçecek. Siz de bu programı kullanarak bu challenge'a katılabilirsiniz. Evet, o zaman bakalım bir hafta nasıl geçti. Herkese günaydın ve kahvaltı yapmak için kalktım. Ay, ışık yansıyor. Şöyle daha iyiymiş. Bugün hava yağmurlu ve çok güzel. Hep böyle evde olduğum günlere denk geliyor. Dışarıdayken hava sıcak ama evde olduğum zaman hep yağmurlu oluyor. Hemen size evi göstereyim. Dışarıyı göstereyim. Bakın. Hava çok güzel. Kokusu da çok güzel. <laughs> Bugün evdeyim. Biliyorsunuz challenge'a başlamıştım. Ona hala devam ediyorum bu arada. Kahvaltımı yaptım. Daha sonrasında SAT için hazırlığa başlayacağım. SAT'ye çalıştıktan sonra da bugünkü planlarım SAT'ye çalışmak. Daha sonrasında İngilizce yarın İngilizceden check-up'ımız var. Onun için çalışmak. Ve onun dışında galiba bir de tam hatırlayamadım ne vardı başka. Yine bir şeyler yapacağız. Yani boş oturmayacağız. O yüzden ben hemen kahvaltımı yapıyorum ve masa başında görüşürüz. Bu arada kahvaltı yaptıktan sonra görüşürüz demiştim ama bugün bir de spor yapacağız. Bunu söylemeyi unuttum. Sonunda gerçekten. Ama ben tam olarak böyle kilo vermek ya da böyle Çok hareketli spor yapmak istemediğim için yoga yapacağım. Yoga da kolay değil tabii ki ama çok böyle şey gibi workout kadar çok zor değil ve çok hareketli olsun da istemedim. O yüzden yoga yapacağız bir de. Daha sonrasında başlamak istediğim birkaç tane dizi var. İçlerinden bir tanesi şu an başlamak istediğim, en en başlamak istediğim Full House. Belki biliyorsunuzdur, 8 sezonluk bir Amerikan dizisi. Böyle küçük bir tane Reels'te karşıma çıkmıştı. Küçük bir tane kız var, sarı saçlı. O kadar tatlı ki sırf onun için izlemek istedim. Ona da başlayacağım bugün. Onun dışında bir düşünüyorum. Bir de bu ayın 24'ü ve 25'inde benim mock <clears throat> sınavım var. Bu da artık intermediate seviyesini bitiriyorum.
God, finally.
Yani 25'inde artık eğer sınavı geçersem upper intermediate seviyesine geçmiş olacağım. Ki bu da çok iyi bir haber olacak. <laughs> Çok heyecanlıyorum. Heyecanlıyım bu konuda. O yüzden artık gerçekten kahvaltı yapıp geleceğim. Görüşürüz. Ah! Elektrik gitti. <laughs> Aa, ciddi olamazsınız. Elektrik gitti ya. Tam video çekecektim. Evet. Video çekerken telefonum şarjı bitmiş, fark etmedim. Tam günlüğümü yazmaya geçmiştim. Yazarken biraz böyle ne zaman günlük yazsam böyle zaman içerisinde gezmişim gibi hissediyorum. Böyle anılar canlanıyor aklımda. Üzülüyorum, gülüyorum. Ve bayağıdır da galiba 2023'ün başından beri devam ediyorum yazmaya. Onun içinden birkaç tane kesit okumuştum yazdıklarımdan ama şarjım bitmiş. O yüzden şu an okumak istiyorum. 2013 7. ayın 14'ü. <laughs> Bakalım ne yazmışım. Bakalım ne yazmışım. Şu an Mert Hoca TYT kamp videosunu dinliyorum. Ondalık sayıları işliyoruz. Kolay olduğu için biraz buraya yazıyorum, biraz buraya yazayım dedim. YKS düzenimi yavaştan oturtmaya başladım. Ama şu an YKS çalışmıyorum. YKS 10 saate çıktım. Huhu. SAT sınavı için de bir an önce başlamam lazım. İngilizceyi öğrenmeyi çok istiyorum. Bakalım ileride beni neler bekliyor demişim. Şu an YKS'ye çalışmıyor olmam. Demek ki 10 saate çıkmışım. Hiç hatırlamıyorum 10 saate çıktığımı YKS çalışmamda. Evet, bir tane daha okuyacağım. O da canım hocam, Rüveyda hocam, kimya hocamdı kendisi ve çok seviyorum. O yüzden ondan okuyacağım. Canım Ayşe'cığım. 2023 6. ayın 16'sı. İyi ki tanımışım seni. Saatlerce kimya işlerken yılmadan dinledin dersimi. Çok kıymetlimsin. İnşallah bundan sonraki geleceğin çok parlak olur. Çok güler yüzlüsün. Her zaman öyleydin. Bundan sonra hep öyle ol. İnşallah canım. Balzac'ın dediği gibi sevgi sevdiğin kişilerin mutlu olduğunu gördükçe onların mutluluğu ile mutlu olabilme sanatıdır. O da bugünün sözü olsun. Yüzünden ve gönlünden sevgiyi hiç eksik etme. Sevginin bahçesi sınırsız yeşildir. Bizim bahçemiz hep yeşil kalsın. Rüveyda Hocam. Böyle bunları okuduğum zaman Bazen güç buluyorum. Aa, demek bu kadar ilerleme kaydetmişim. Yani ne kadar ilerleme kaydettiğimi de görebiliyorum. O yüzden çok güzel bir şey günlük yazmak. Eğer yazmıyorsanız kesinlikle başlamanız lazım. Çünkü tarif edilmez bir duygu. Çünkü ilk başta yazdığınız zaman belki fark etmeyebilirsiniz ama zaman ilerledikçe ve siz önceden yazdığınız şeyleri okumaya başladıkça fark ediyorsunuz. Tamam, 2023 2. ayın 9'unda. Bu aralar daha sık yazmak istiyorum. Kendimi daha iyi anlamak için kendime sorular sormaya karar verdim. Bugünün sorusu sizin için de geliyor. Kendinle yeni arkadaş yok. Kendinle yeni tanışıyor olsaydın kendinle arkadaş olur muydun? Bu benden size bir soru. Kesinlikle olurdum. <laughs> Kesinlikle olurmuşum. Çünkü düşündüğüm zaman her zaman güler yüzlüyüm. Gülmeyi çok seviyorum. Alttan alabilen bir karakterim var. Daha çok umursamaz diyebilirim. İnsanların fikirlerine, sevdikleri, yaptıkları şeylere, hobileri ne olursa olsun saygım var. Ve bunu dile getiriyorum. Sevgi sözleri bana göre olmasa da her zaman davranışlarımla gösteririm demişim. İltifat etmekten asla çekinmem. Başarı ne yazmışım bazen okuyamıyorum. Başarılıysa ya da nitelikliyse kıskanmam söz konusu bile olamaz. Sonuna kadar desteklerim. Açıkça dile getiririm, hatta bazen ilham alırım demişim. Öyle. Tamam, bu da böyle. <laughs> Sizinle günlüğüm içerisinde paylaştığım bir anımız olsun. Bir video olsun. Normalde böyle bir defter değildi. Ben üstüne biraz renklendirmek istedim. Stickerlar falan yapıştırdım. Benim ilk başladığım turuncu bir tane defter vardı. O daha renkli aslında görseniz. Ama o Türkiye'de kalmış. O yüzden onu okuyamıyorum. Ama onun içinde daha güzel şeyler vardı. Neyse. Evet, tam bir hafta beni görmüş oldunuz. Aslında yapmaya çalıştığım hem mini bir vlog, böyle karışık bir video oldu. Haftada ne kadarını yapabildim, ne kadarını yapamadım. Tabii bu sadece bir haftayla anlaşılacak bir şey değil. Yani 90 günlük bir challenge. Sadece ben hızlı bir şekilde bir haftamı hemen göstermek istedim. O yüzden bundan sonrasında ay ay güncelleme yapmaya çalışacağım. Bu hafta yaklaşık olarak 2 kere spor yapabildim.
Normalde hiç yapmıyordum. Bu da iyi bir gelişme. Sonra her gün kitap okuma koymuştum ama her gün okuyamadım. Sadece günde bir hafta içerisinde 2 kere ya da 3 kere okuyabildim. Onun dışında zaten SAT'ye zaten çalışmam gerekiyordu. Onda bir aksaklık olmadı. Yeni başladığım şeyleri yapmakta zorlandım. Özellikle sağlıklı yemekte. Sadece galiba hafta içerisinde bir gün yapabildim onu. Onun dışında yapamadım ama bu yine de motivasyonumu bozmuyor. Çünkü devam ettikçe alışacağımı biliyorum. Ve siz de bunun böyle olacağını bilin. Ve bu videoyu izlediğiniz andan itibaren 2025'i beklemeyin. İstediğiniz her an, şu anda ya da yarın hemen başlayın. Ve videoyu izlediğin her kim izliyorsa hemen şu anda başlasın. Angel Zheng'in kanalından Nation linkini bulabilirsiniz. Onun videosunun linkini bırakacağım. Oradan programın linkine ulaşabilirsiniz. Benden bu haftalık bu kadar. Her hafta video yüklemeye çalışıyorum ama şu anda yaklaşan bir sınavım var. O yüzden her hafta düzenli gelmeyebilir. Ama sınavımdan sonra kesinlikle her hafta ya da 2 haftada bir düzenli bir şekilde atmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve güzel bir 2025 için güzel bir sene olmasını diliyorum şimdiden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.